Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere sizlere iyi akşamlar, bizlere günaydınlar.
İşçi kahvaltımızı.
<laughs> Şimdi kalktık, saat kaç? sekiz olması lazım. Kahvaltıya geldik. Size güzel kahvaltımızı da göstereceğiz tabii ki. Ekleyeceğim az önceki işçi kahvaltımızı. Bugün ne yapacağız? Bugün arabaya alacağız. Belki bir birkaç işimiz var. Onları halledebiliriz. Şimdilik hiçbir planımız yok. Sadece oturuyoruz ve yemek yiyoruz. Şimdi kahvaltıyı görünce anlayacaksınız bizi. Şimdi kahvaltıdan e, yukarı çıktık. Üzerimizi değiştirdik. Fit check'i size sonra vereceğim. Şimdi arabamızı almaya gidiyoruz. Tekrar Uber çağırdık. Bundan sonraki şeyleri size göstereceğim. Dur gel. Araba geliyor.
Ya abi duruyorlar burada. Kimse giren yok ama.
Şu anda Long Beach'in beach kısmına geldik. Yani yani biz yaşamıyormuşuz. Ben bunu söylemek istiyorum sadece. Az önce arabamızı aldık. Size şimdi arabayı göstereceğim ama ben yani tek ben değil. <laughs> Böyle bir şey görmedim hayatımda. Buradan tekrar sponsorumuza, kendisi yanımda bu videoda <laughs> teşekkür ediyoruz. Bu. Bu güzellik. Buradan Los Angeles'a gideceğiz şimdi. Los Angeles'ta şu an dışarıda çok güneş olduğu için ben çok çabuk yandığım için üzerini kapattık ama üzerini açtığımız kısımlar da olacak. Yani şimdilik bu şekilde.
Şurada var yakın bir tane In and Out. İstiyorsan gidelim oraya.
Olur bab.
Tamam, gidiyorum o zaman.
Tekrardan vazgeçemeyip In-N-Out'a geldik şu anda.
Aynen, oradan da yirmi. Şuna baksana.
Yani arkadaşlar süpermarkete gidiyoruz. Şu manzaraya bir bakar mısınız? Biz şey ya bug'a girdik şu an.
Şimdi yıllar sonra tekrardan it's ne time? Baba time.
Buradan alan da orada.
Arkadaşlar en son nerede kaldık hatırlamıyorum bile. Ama şimdi ne olduğunu şimdi size kısaca bir özet geçeyim. Şu an tekrar Starbucks'a geldik ve bu Türkiye'de olmayan secret menü şeylerinden denedik. Ee, ben bugünlük ice matcha tea latte aldım. Yani ben Bundan sonraki favorim bu kısacası şimdilik. Ee, onun dışında telefon numaramı değiştirdim hemen. Ona geçiş yaptım. Başka ne oldu? İşte bir yattık uyuduk. Tekrardan dışarı çıktık. Birazcık bugün gezme dolaşma ve araba vlogu oldu ama dorm shopping vlogu yarın falan gelir. Ya da başka bir şey olabilir, bilmiyorum. Bunu da hep beraber göreceğiz zaten. Bu şekilde.
Kart almamız lazım. Premium. Tamam.
Şimdi Long Beach'in bu şey yerine geldik, sahil tarafına. Ama ufak publiko helal sıkıntılarından dolayı bir yer bulduk ve oraya oturduk şimdi. Şimdi gene zaten yaptığımız bütün aktiviteler yemek olduğu için bugün de yemek yiyeceğiz gene şimdi. O şekilde biraz da dolaşırız.
Çok sıkılırsın buralarda sen çok.
Gene Chili'ye girdik. <laughs> Yani bugün daha az önce dalgasını geçtik.
<laughs> Yine girdik ya. Hep yanlış giriyoruz bugün.
Tam Corvette'ten inemiyor şu anda. Evet. İzliyor. <laughs> Bütün karizma çizildi şu an.
İlk günümüz Corvette'imizde. İlayda Hanım beğendiniz.
Çok güzel.
Güzel efendim.
Gün bitti ve ben fit check vermediğimi fark ettim. Bu şekilde böyle cutout detaylı bir kısa tulum giydim. Gene vazgeçemediğim beyaz gömleğim. Gene dünkü küpeler, takılar aynı şekilde. Ama bugün eyelinerımı daha farklı yaptım şu şekilde. Bugünkü vlogumuz da gene burada bitiyor. Klasik gene bu makyajı falan çıkaracağım. Sonra şu dolapta Target'tan aldığımız şeyler vardı. Onu yeriz. Sonra yatarız büyük ihtimalle. Yarınki vlogda, yarınki vlogda çok daha farklı şeyler olacak. İnşallah beğenmişsinizdir bunu da. Makyaj ve ne içeriği ya bu? Ee, seyahat içeriklerini izlemek isterseniz hesabımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.